Merhabalar arkadaşlar. Bugün mavi el ele karaketini söylüyoruz. Sesim güzel mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Başlıyoruz. Önümüzde çok yolumuz var. Bir o kadar da sabrımız var. Beraberse bize her şey kolay korkutamaz gözümüzü hiçbir olay iyilikle çözülür her şey kötülükle bir yere varmaz hiçbir şey pes ettiğin lan kendine inan vazgeçer mi hiç toz koparan, El ele verince Bütün yollar aydınlanır Kendine güvensen Cesaretin kanatlanır Azmin karşısında Dağlar olsa yıkılır Şu aklından çıkarma Bizi çalışma kurtarır aydınlanı Kendine güven sen cesaretin kanatlanır Azmin karşısında dağlar olsa yıkılır Şunu aklından çıkarma bizi çalışma kurtarır el ele. Görüşmek üzere arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sizleri çok seviyorum.